Hoş.
Ne?
Sen mimik nedir biliyor musun?
Ne?
Duygularımıza göre yüzümüzün aldığı şekiller. Seninle birkaç tane yapalım mı?
Evet.
Sevin bakalım. Üzül. Ağla.
<laughs>
Gül. Şaşır. Peki başka ne yapabiliriz? Kork. Kork. Ah, Eloş korktu. Üzül. Mutlu ol. Kork. Şaşır. Üzül. Ağla. Gül. Üzül. Mutlu ol. Şaşır. Sen mimiklerinle tepkilerini çok güzel ifade ediyorsun. Şimdi sana birkaç şey sormak istiyorum.
Ay ben biliyorum, biliyorum.
Bakalım, bir saniye, bakalım nerede nasıl tepki vereceğini biliyor musun? Biliyor musun?
Evet.
Tamam, şimdi başlıyorum. Bakalım tepkileri nasıl olacak. Şimdi sen sabah uyanmışsın. Biz seni denize götürecektik, tamam mı?
Ne?
Ama yağmur yağıyor, rüzgar çıkmış, hava çok soğuk ve denize gidemiyoruz. Ne yaparsın? Yani üzülür müsün? Aa, çok üzüldü. Sonra birdenbire bulutların arkasından güneş çıkıyor. Hava çok güzel oluyor. Hadi denize gidiyoruz diyoruz. Ne yaptın şimdi? Mutlu mu oldun? Evet. Sonra seninle yolda yürüyoruz. Yolda yürürken bir de bakıyoruz ki yerde bir tane spider. Yani ne? Spider ne?
Örümcek.
Örümcek kocaman. Ne yaparsın? Korkar mısın? Peki. Sonra yanına yaklaşıyoruz. Bir bakıyoruz aslında Uğur böceğiymiş. Çok sevimli.
Örümcek kıyafeti çok iyiymiş.
Evet, çok tatlıymış. Peki sen kapıyı açıyorsun, kapı çalıyor, kapıyı açıyorsun, bakıyorsun kapıda bir tane köpek var. Ne oldu? Ne hissettin? Üzüldün mü, sevindin mi, şaşırdın mı?
Evet, yazıcım.
Şaşırdın. Sonra köpek çok sevimli olduğu için suratına bakayım. Sevimli olduğu için nasıl bir surat yapıyoruz? Bak bakayım bana. Aa, çok tatlı. Çok fazla parka gitmek istiyorsun ama çok istiyorsun. Gidiyorsun babanın yanına, diyorsun ki babacığım beni parka götürür müsün? O da diyor ki hayır. Nasıl bir yüz ifadesi olur? Yap bakayım. Sonra anne geliyor yanına. Diyor ki Eloş çok istiyorsan gidebiliriz diyor. İfade? Evet. Sonra senin canın çok fazla dondurma çekmiş. Gidiyoruz dondurma almaya. Dondurmacı kapalı.
Sonra arkadan biri bağırıyor. Dondurmacı, dondurma isteyen var mı? Dondurmacı bulduk.
Dan, dan.
Tamam. Tam yolda giderken karşımıza 3 tane kötü kurt çıkıyor. Ha. Sonra yanlarına yaklaşıyoruz. Meğerse 3 tane küçük sevimli köpekçikmiş.
Onlar gıdık kıyafeti giymişler.
Kıyafet de giymemişler. Biz yanlış anlamışız. Küçücük sevimli köpekler. Sevimli surat yap bakayım. Mimiklerini çok beğendim. Şimdi arkadaşlarına bay bay yapar mısın sevimli suratınla?
Bye bye.
Bay bay.